Ee, çay demlendi değil mi?
Evet evet, koyabilirsin onu da.
Heh, çocuklar da geliyor. Anne çayı ister misin?
Günaydın Topik.
Günaydın Topik.
Günaydın.
Günaydın herkese.
Anne, Mete bütün gece dönüp durdu. Ranza o kadar sallanıyordu ki deprem oluyor sandım.
Hmm, birileri gece macera dolu rüyalar görmüş anlaşılan, ha?
Anne, deprem ne demek?
Bak şimdi. Aslında ülkeler, kıtalar, şehirler, yani bütün kara parçaları buradaki mısır gevreği taneleri gibi yüzerler.
Nasıl yani? Denizin üstünde mi?
Hayır, ama biraz onun gibi. Üzerinde yaşadığımız yer kabuğunun altında, manto dediğimiz çok sıcak ve alt kısmı sürekli hareket halinde olan kalın bir katman vardır. Üzerinde yaşadığımız yer kabuğu da bu katmanın üzerinde yüzer gibi hareket eder. Yer kabuğunun levha adı verilen parçaları bu hareket nedeniyle bazen birbirine sürtünür ya da birbirlerini iterler. Eğer bir levha diğerine takılır, bir başka levha da onu itmeye devam ederse işte orada bir enerji birikmeye başlar. Diğeri onu iter, iter ve takılı kaldığı yer birden kırılır. İşte bu esnada yer kabuğu üzerinde yaşayan bizler parçanın bu hareketiyle sallanırız ve deprem oluyor deriz.
Tıpkı benim dün gece dediğim gibi.
Ama o zaman evimiz de sallanır. Bu dolapta, somon da, babaannem de, babamın kibrit evi de. Ya çok sallanırsa, ya yıkılırsa her şey.
Dur bakalım, dur bakalım, sakin ol. Eğer doğru önlemleri zamanında alırsak kimseye hiçbir şey olmaz. Hepsini anlatacağız. Ama önce şu kahvaltılar bir bitsin bakalım. Haydi.
E peki madem. Deprem öncesinde ne yapmalıyız?
Evet, şimdi depremlerin bir doğa olayı olduğunu ve bunu durduramayacağımızı biliyoruz. O halde bu duruma uyum sağlamaktan başka bir çaremiz yok. Bunu da gereken önlemleri alarak yapabiliriz tabii ki.
Her şeyden önce binamızın depreme dayanıklı olduğundan emin olmamız gerekiyor.
Tamam, bu sağlam ya. Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Hayır, bunu böyle anlayamayız tabii ki oğlum. Öncelikle binamızı inşa edeceğimiz yerin zemin etüdü, yani binayı yapacağımız zeminin özelliklerini anlama çalışması yapılmış olmalı. Binamızın da standart malzemelerle yönetmeliğe göre inşa edilmiş olması gerekir.
Aa, bu bizim evimiz değil mi?
<laughs> Aynen öyle Türkan. Daha önümüzde kocaman bir hayat var ve birlikte bir sürü şey yapacağız. O yüzden ilk fırsatta bu eve taşındık ve burada güvendeyiz.
Evet, böylece işin büyük kısmını çözmüş olduk. Sırada diğer önlemler var.
Her şeyden önce bir acil durum planı yapmamız gerekiyor. Yani depremden önce almamız gereken önlemlerden başlayıp deprem anında ne yapılması gerektiğini konuşmalı ve deprem sonrasında da nasıl hareket etmemiz gerektiğini önceden belirlemeliyiz.
Bu planın en önemli adımlarından biri de evimizi depreme hazır hale getirmektir.
Ha, koltuğa zemin etüdü lazım değil mi?
<laughs> Hayır. Deprem anında evdeki en büyük tehlikelerden biri üzerimize düşen, kırılıp etrafa saçılan eşyalardır. İşte bunun önüne geçmek için eşyalarımızı uygun malzemelerle sabitlemeliyiz.
Biraz abarttın sanki.
Az önlem al, yılan deliğinden çıkar, çok önlem al, çomağı hazırla.
O nasıl atasözü ya?
Dün öğrenmiştim.
Ağır eşyalar ne kadar alçaktan düşerse o kadar az zarar verirler. Ayrıca yüksekten düşüp kırılacak bir ayna ya da hmm, heh, porselen bir vazo bizi yaralayabilir.
Eşyaları yerleştirirken de ağır eşyaları alt raflarda kalacak şekilde yerleştirmeliyiz.
Yine de tamamen düşmelerini engellemek için önlerine bir şerit çekebiliriz.
Sen de ağır eşya olduğun için buraya yattın he somon. Tosun somon. <laughs>
Hah, bir uykucu da bu.
Deprem biz uyurken de gerçekleşebilir. Bu yüzden yatak odamızı da depreme hazır hale getirmeliyiz. Mesela deprem esnasında penceredeki camlar kırılabilir ve yerlere saçılabilir.
Bu yüzden yatağımızı pencereden uzak bir yere yerleştirmeliyiz.
Aa, bir de eğer perdeleri kaparsak o zaman bizi sıçrayan camlara karşı korur. Öyle değil mi?
Evet, perdeleri de bu şekilde kapatmalıyız. Aynen öyle.
O zaman terlikleri yatağın kenarına koyalım da ayağımıza bir şey batmasın.
Aferin Mete, çok iyi düşündün.
Ayağımıza bir şey batabileceği gibi takılabilir de. Çıkış yolları üzerinde unutulmuş eşyalar evimizden ayrılırken bize engel olabilir, hatta takılıp yaralanmamıza bile sebep olabilir. Bu yüzden bu alanları temiz tutmalı, geçişi zorlaştıracak eşyalardan arındırmalıyız.
Deprem öncesi yapmamız gereken son hazırlık da deprem olduktan sonra evimizden ayrılmamız gerekirse acil ihtiyaçlarımızı karşılamak için bir acil durum çantası hazırlamaktır. Gelin hep birlikte bu çantada neler olması gerekiyormuş bakalım.
Çantamızda olması gerekenler: İlk yardım çantası, eldiven, el feneri, pilli bir radyo ve bu tip cihazlar için pil, içerisinde önemli numaraların kayıtlı olduğu bir defter ve bir kalem, ilaçlarımız, hı hı, içme suyu ve hemen bozulmayacak bisküvi gibi biraz yiyecek, çakmak, çöp torbası, önemli belgelerin fotokopisi ve gerektiğinde sesimizi daha iyi duyurabilmek için bir tane de düdük.
Ama da çok şey varmış.
Evet ama depremden sonra neler olacağını tam olarak bilemeyiz. Bu yüzden her ihtimale karşı mümkün olduğu kadar hazırlıklı olmalıyız. Tabii bu saydıklarımıza ek olarak mutlaka bu da lazım dediğimiz bir şeyler varsa ekleyebilir, çantayı kendimize göre özelleştirebiliriz. <laughs> Mesela bunun gibi.
Evet, acil durum çantamız da hazır olduğuna göre artık önlemlerimizi aldık demektir.
Evet, işte bu. Artık kimseye bir şey olmaz. Bu iş burada biter.
<laughs> Sakin ol bakalım şampiyon. Evet doğru, deprem öncesi için hazırız. Ama deprem esnasında da dikkat etmemiz gereken bazı önemli kurallar var.
Onu deprem olduğunda düşünürüz.
Deprem olurken düşünmeye pek vaktimiz olmayacak bence ama yine de işi şansa bırakmayalım ha? Ne dersin? Gelin deprem anında ne yapmak gerek buna bir bakalım. Hadi.
Deprem anında ne yapmalıyız? Evet sayın seyirciler, şimdi deprem anı.
Bu biraz uzun sürecek sanırım.
Evet ya. Yok, bu olmuyor. Ben gidiyorum. Artık olunca bana seslenirsiniz. Görüşürüz.
Dur dur. Bak şimdi. Hanimiş benim oğlum? Parka gidelim mi onunla biz ha? Yürüyüşe mi çıkalım?
Aa, deprem oluyor.
Ne? Deprem mi? Kaçın!
Hey hey hey, sakin ol oğlum. Deprem olduğu falan yok. Hem olsa bile deprem anında ilk dikkat etmemiz gereken kural panik yapmamak ve sağa sola koşmamak. Çünkü sallanan bir zeminde hareket etmeye çalışırsan düşebilirsin ya da bir yerlere çarpıp yaralanabilirsin, öyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Diyelim ki deprem olmaya başladı. Dediğimiz gibi asla panik yapmıyoruz. Sağa sola koşturmuyoruz. Olduğumuz yerde kalıyoruz. Sarsıntıyla devrilmeyecek sağlam bir eşyanın yanına geçip, mesela koltuk, yat korun tutun hareketini yapıyoruz. Ya da bir masanın altına çömel kapan tutun hareketiyle de geçebiliriz. Ya da yataktaysak yatağın hemen yanı da olabilir.
Anne, böyle mi?
Evet, aynen böyle. Buzdolabı, ocak gibi eşyalardan da uzak duruyoruz. Yani kısaca olduğumuz yerde kalıp güvenli bir noktada depremin bitmesini bekliyoruz.
Eğer deprem anında dışarıdaysak, binalardan, elektrik direklerinden, ağaçlardan ve köprülerden uzak durmalıyız. Eğer deprem anında okuldaysak da...
Aa, bunu öğretmen bize anlatmıştı.
Evet çocuklar, şimdi sıramızın yanında çömel kapan tutun hareketine geçip kendimizi emniyete almalıyız.
Aynen öyle.
Heh, sanırım işte deprem sona erdi.
Yaşasın! Kurtulduk!
Ama işimiz hala bitmedi. İçinde bulunduğumuz binadan tahliye olmamız gerekebilir. Ama bunu yapmadan önce tamamlamamız gereken bir takım görevler var.
Aa, görev mi? Bunun oyunu da vardı. Gelin size göstereyim. Hadi gelin.
Maşallah her şeyi de biliyor. Depremden sonra ne yapmalıyız?
Göster bakalım nasıl bir oyunmuş bu?
Nerede bu? Hah, buldum.
Aa evet bak. Depremden sonra evi terk etmeden ilk yapmamız gereken şey mümkünse elbise ve ayakkabılarımızı giyerek dışarı çıkmaya hazır olmak. Bunların hepsi pijamayla. Olmaz.
<laughs> Bravo. Hmm, evden ayrılmadan önce gazı ve bir kaçak yoksa elektriği, sonra da su vanasını kapatmalıyız.
Bravo. Evet, evden ayrılmaya artık hazırız.
Hmm, evde engelli bir birey varsa ona yardım ediyoruz.
Acil durum çantamızı yanımıza alıyoruz.
Evcil hayvanlarımızın tasmasını ya da kafeslerini ihmal etmiyoruz.
Somonu da unutmayalım sakın ha.
Ha, ve çıkarken kapımızı kapatıyoruz.
Evet. Şimdi de aşağı inmemiz lazım. Hmm. Asansörler depremde zarar görebilirler. Bu yüzden inerken merdivenleri kullansak daha iyi olur. Ama duvara yakın tarafından inersek çok daha güvenli olacaktır. Şimdi de daha önce planlarımızda belirlediğimiz toplanma alanına ulaşmamız gerekiyor. Evet. A- ama yok, araba olmaz çünkü trafik yoğunluğuna sebep olabiliriz. Bu yüzden yürümek daha doğru olur. Evet.
Ha, yürürken hasarlı binalardan uzak durmalıyız. Çünkü devam eden artçılar, yani büyük depremlerden sonra devam eden küçük depremler bu binaları tamamen yıkabilir.
Görev tamamlandı.
Aferin kızıma.
Son olarak muhtemelen deprem sonrasında herkes sevdiklerini aramaya çalışır. Eğer herkes aynı anda telefonla konuşursa yoğunluk olur ve ambulansı, itfaiye aramak isteyen kişiler buralara ulaşamazlar. Bu yüzden sevdiklerimize haber vermek için onlara S M S gönderebilir ya da Güvendeyim uygulamasını kullanabiliriz.
İşte şimdi hazırız.